Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Perşembe ve bugün top açılım günü, bugün güncelleme günü. Hatta eFootball 23'ün son top açılımı, son güncelleme günü diyebiliriz. Artık ayın 4'üne oyun bakıma girip daha sonrasında eFootball 24 gelecek. eFootball 21'den sonra 22 çıktı. Çok fazla özledik 21'i. Sonra 23 çıktı. Hala aklımız 21'deydi. Şu an tek isteğimiz inşallah eFootball 23'ü de özlemeyiz. Set storyler, set editler yapmayız diye düşünüyorum. Yani tek umudum bu. eFootball 23'ü aratmasın bize. eFootball 24 yenilikler de gelsin. Ve girdik hocam. Giriş bonus olarak 10.000 GP aldık. Üzerine tesadüfi anlaşma vermiş. 3.0.0 sürümü güncellemesi diyor. Ayın 4'ü ve 7'si arasında planlanan büyük ölçekli bakım sırasında eFootball 24 güncellemesini uygulamayı planlıyoruz. Peki. Saat 2 UTC yani sabah 5'e kadar güncellemeyi yüklemiş olan kullanıcılara ayın 14'üne kadar sürekli desteğiniz nedeniyle minnettarlığımızı göstermek için bir tesadüfi anlaşma vereceğiz. Lan oğlum eFootball 24 geliyor. Yani tesadüfi anlaşma nedir? Bir tane epic ver ya. Hatta niye bir tane? Herkes ikişer tane üçer tane epic versen oğlum. Manyak mısın sen ya?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Valla saçma ha. Güncellemeyi yükledikten sonra tesadüf anlaşmayı almak için o saate kadar girebilirsiniz diyor. Hocam ondan sonra şudur budur bir tane anlaşma hediyesi verecekmiş. Standard Player List 100. Standart oyuncu hataları varmış, onları düzeltmişler. Peki şöyle geldiğimizde bir daha tıklayalım baba. Gelen giden var mı? Yok. Şu şekilde bildirimlere bir kez bakalım. Bildirimlerde bize ne gösteriyor? Tamam. Yeni bildirimimiz yok abi. Tümünü okundu yaptık. Geri dedik. Geriye doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Ondan sonra burada gelen hediyeleri de bir almak istiyorum abi. Burada kendi hediyelerimi de alayım. Hop tamam, bunları yükledik. Geri diyoruz. Bugün hangi toplar gelmiş, kim gelmiş, kimler gelmiş onlara bakacağız. Top açılımı da yapacağız. Bu hediyelerden daha kimseyi çıkaramadım ben. Siz kimler çıkardınız yorumlara yazın. Görüyorum bazıları abi PES'i çıkardık, Del Piero'yu çıkardık diyorlar. Bu topu da açacağım bugün. Bu niye tek başına gelmiş? Oğlum bunun yanındakiler nerede?
Çok derin bir yalnızlık hissettim.
Torres, Gerrard, hani bunun yanında olması gerekiyor. Niye bu çocuğu tek başına saldınız lan piyasaya? Yazık değil mi bu çocuğa? Ama top açılım hakkı 50'ymiş. Sadece bir tane öz oyuncu bırakmışlar. Aslında mantıklı, 15.000 marka yükleyeceğine 5.000 marka yüklersin yani. Oyunun son haline de en yüksek derecelerine de bakacağım arkadaşlar. Şöyle çarpı diyelim. Playoff gelmiş. Bakalım hangileri gelmiş Playoff Tweak'lerden. Mbappe'nin 97 sol açık kartı gelmiş. Harika, kesinlikle alınır eğer Mbappe'niz yoksa. Alphonso Davies alınır. Bastoni alınır. Darwin Nunez Sarmadı. Jose sarmadı. Sterling OS kartı bilmiyorum ne kadar alınabilir. Cash var, Duda var, Antonio Timber, Mbemba var. Burada aslında Bastoni, Alphonso Davies ve Mbappe olmayanlar için 3 tane güzel seçenek olarak gelmiş abi. Onun dışında şöyle baktığımızda bir yenilenme, bir durum yok. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Gidiyoruz Owen'ın en yüksek haline bakıp geliyoruz. Oynat bakalım. Buraya Owen yazdık abi. Owen'a geldik, 98'lik kartı. Owen'ın şu kartı. Peki en yüksek seviye dedik. Bunu aldığımızda şöyle Owen 100'e 101'e çıkıyordur ya. Burada 100'e çıktı da siz bunu 101 yaparsınız bence. Yorumlara yazın abi. Şöyle baktığımızda hız 94, hızlanma 99. Gerçekten alınabilir. Ofansif farkındalık 95, bitiricilik 97. Büyük ihtimalle Owen'da süper yedek yok. Aynen. Ben çıkarıyordum genelde. Trivela vardır büyük ihtimalle. Muhteşem olarak gelmiş lan. Şöyle bakalım abi. Kurnazlık, penaltı uzmanı, uzak mesafe, topuk hareketi, anında şut. Gayet güzel. Fırsatçı golcü olarak gelmiş ama ofansif farkındalığı, hızı, hızlanması gerçekten harika. Buna bir süper yedek çıkarabilirseniz eğer dakika 60'ta Haaland'la bunu alın mesela, çift forvet oynayanlar ya da tek bunu alın. Gerçekten durdurulmaz bir oyuncu haline geliyor abi. Kesinlikle alınabilir. Bence gerçekten harika. Şöyle karşılaştır dediğimizde diğer bu kartım vardı. Bu kartı gelmedi diye biliyorum acaba. Ama gelmiş midir? Şu muydu lan o? Aynen, bu kartı gelmişti abi. Şöyle baktığımızda ofansif farkındalık bu daha iyi. Onun dışında bitiricilikte yeni gelen daha iyi. Onun dışında kafada +1 var. Önemi yok. Zaten boyu kısa bu adamın.
Mənim boyum olsa da 1.50, səni qaldıraram yuxarı 1.50.
Kafayla işimiz yok. Onun dışında şöyle baktığımızda defansif özellikleri bunun daha iyi. Falsosu bunun daha iyi. Şut güçleri aynı. Hız ve hızlanması bunun daha iyiymiş. Ve dayanıklılığı da bunun artı 5 daha iyiymiş. Yani bu Owen gelmiş en iyi Owen diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Harika, alınıp kullanılabilir. Hem ilk yarı hem ikinci yarı. Hocam şu bedavaya açacağım. Ondan sonra şu kalan My Club'ı da Owen'la bitirmeye çalışacağım. Gene boşa döndük. Şuradan var ya, şu bedavalardan bir şey çıkabilirsem gerçekten şaşıracağım ha. Şimdi Owen için 5 tane top atacağız kral. Bu 5 toptan birinde Owen çıkarsa gerçekten harika olur. Evet, tek de çıkaramadık. Olsundu. Ama yapacağımıza inanıyoruz. Şöyle 100 iptal, 100 iptal, 100 iptal. Dördüncüye bir anlaş diyelim abi. Owen gel abisi. Yok, yine gelmedi. Umudum yok geleceğinden ama
Mutluluğumuzu bizden alabilirler ama umudumuzu asla.
bir yandan da gönlüm diyor ki gelir gibi, gelir gibi. Owen'a tıkladık abi. Geri dedik Owen'a tekrar. Onun dışında 100 dedik. Anlaş dedik. Gönder Konami. Haydi. Yok, Owen gene mi gelmedi? Calvert-Lewin gelmiş abi. 2 top hakkımız var. 100 anlaş dedik abi. Bakalım son 2 toptan birinde gelme şansı var mı? Yok, yine gelmedi. Hocam Pepe gelmiş. Son toptayız. Son topa geldiğimizde 100 anlaş dedik yine. Haydi.
Yok yine gelmedi ama az bir Minecraft yatıracağım. Onlara da gelmezse zaten bir tane büyük top açılım videosu çekeceğim abi. E-futbol parası satın al kısmına geldim. Bunun da son halleri gerçekten üzücü bir durum. Şöyle baktığımızda hocam bir 550 Minecraft daha alacağım. Tamam, 5 top daha açacağım. 10 topta Owen çıkarma challenge yapalım. Hadi. Evet hocam 500 Minecraft daha yükledik. 10 topta Michael Owen challenge yapıyoruz. Çıkar mı lan 10 topta? 5 tane zaten açmıştık. Bu da açtığımız 6. top abi. Aslında çıkma ihtimali de yüksek ya. 50 tane top var totalde. Yani o yüzden illa bir yerlerden gelir gibime geliyor. Hissediyorum. Baksana hep yukarıdan 2 tane adam çıkarmışız. Yani yukarılara oynayabiliyoruz. Owen'ın gelmesi uzak değil diye düşünüyorum. 100 anlaş dedik. Gönder bakayım Konami. Haydi lan. Göndermedi abi. Peki, ona da peki. Leno gelmiş. Son 3 top, son 3 top 100 dedik. Anlaş dedik. Konami gönder gelsin. Abi şaşırt be. Oğlum gerçekten şaşırt be. Lan biraz da erkenden ver be. Ama Owen çok güzel gelmiş. Gerçekten Owen'ın kadromda olmasını istiyorum abi. 100 anlaş. 100 bile çıkıyor mu? Nasıl çıkıyor yazın yorumlara. Yok yine gelmedi. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah hakkımı helal etmiyorum bir defa.
Felipe geldi. 100 anlaş dedik. Haydi Konami son top gönderdin. Puh puh puh. Çıkaramadık abi. 10 topta yalan oldu Owen. Hocam 40 topumuz kaldı. Şöyle baktığımızda yukarıdan 2 tane almışız. Bu sefer son 5 topu sadece aşağılardan çekmişiz ama yakınız ya, bunu çıkarırız. Owen gelmeden video bitmesi challenge yaparsam ben bunu hallederim. Ama elimize kolumuza sağlık. Şimdi burada bırakıyoruz. Gerçekten elimiz tamamen boş döndük diyebiliriz. Ama Owen'dan memnun kaldım. Ha yanına birkaç kişi gelse de daha mı iyi olur? Daha iyi olurdu. Bir tık da Konami'nin ödüllerini beğenmiyorum. Tesadüfi anlaşma yerine gerçekten direkt bir epic verirse çok daha mantıklı olabilir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.